Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bugün bu karakteri alacağız. Bir sürü yapacağız şimdi. Kupamızı da yapacağız. Dedim de benim kupam bin yedi yüz. bin yedi yüz. Şimdi bugün şeyi de bin yedi yüz yapacağız. Nasıl şapşallar ya bunlar. Şimdi oyuna girelim. Oyuna girdiğim zaman şimdi arkadaşlar şimdi orada şey var. Ne unuttum ismini ya. Gel lan buraya. Seni öldüreceğim ben. Öldürdüm. Kapat hadi. Senin şimdi ben seni öldüreceğim. Ama öldürünce çok güzel oluyor. Ben seviyorum. Şimdi bugün Brawl Stars'ta kupa, kupamı kasarsam çok iyi olur da. Öldüm ya. Ama beşincilik oldum. Şimdi öldüm diye başka bir karakter kullanacağım. Ben burada bin yedi yüzdüm, aha geldi. Bir daha olmazsa var ya onun aradı doğduğuna pişman ederim.
Allahu Allah.
Çünkü bin yedi yüzdüm. Şimdi başka karakter alalım. Bunlar çıkınca. Bu karakterimiz ne olsun? Ne olsun? Şimdiden aa, hangisini seçsem, hangisini? El Primo'yu seçtim. Şimdi oynayalım. Abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. bir milyon like olmasına bir milyon abone olmaya çok olmaya hazırız. Çünkü hala sıfır beğenim var. Daha yeni başladım. Bir kişi beni izledi ama bilmiyorum kim. Şimdiden böyle gidelim. Brawl Stars'ta sekiz bin kupa, bin sekiz yüz kupa olmaya hazırım. Çünkü bin sekiz yüz kupa olunca Çok iyi ya. Bunlar beni öldürmeye çalışacak. Brawl Stars'ın kralı olacağız şimdi. Ne dersem de dedim. Ama bir yerimde sadece sınır şeyim var. Hadi öldürek bunları biz. Kendimize geleceğiz şimdi. Bunları öldürelim. sekiz bin. Arkadaşlar bugün yeni attım videomu. Ölmeye hazır değilim ya. Ben, ben ölmeyeceğim ya. Gideceğim yerlerde. Şimdi öldüğüm zaman da bilmiyorum kupa veriyorlar mı vermiyorlar mı. Ölmeyelim ölmeyelim. Ay ya öldüm. Arkadaşlar ama videomuzu da bu öldürdü. Şimdi yedi bin olduğumuza çok şükür. İnşallah geri dönmemişsin. Ha, tamam. Şimdi bunu almak için çok bir şeyler uğraşacağız. Ee, bugün çok iyi olacak bu video. Sonuna kadar izleyin. Hadi açıl. Açıldı tamam. Hemen hemen başlamam gerekiyor. Bir bunu kıralım. İçimdeki enerji beni güçlendiriyor. Şimdi bin, bin tane şeyim var. Şimdi bunu öldüreceğim ben. Bana ne şey yok. Bu. Nedir ben bilmiyorum. Aa, Primo küçük önce. Ananı. Patladık ya. Öldük. Bu çok zor. Ben oynamayı bilmiyorum. Çocuğum. dokuz yaşındayım. Yakında bir bin, bin olduğum zaman şey ya. Plaketi getirdiğim zaman yüzümü göstereceğim. bir milyon olduğum zaman yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Şimdi başka bir karakter alayım. Bu çok kötü ama. Ee, bakalım ne alalım. Şeyi alalım ya. Neredeydi? Aa, burada bir yerde olacaktı. Abla Şimdi arkadaşlar inşallah buradan bununla ölmeyiz de. Zar zor uğraşıyoruz zaten. Brawl Stars'ın ikinci bölümü de var daha. İki tane bölüm atacağım. Video atacağım diyorum ya. Bölüm değil. Daha var ya. Onu tutalım. Yedincilik. Allah'ım geber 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 geber. Onu gebertmek için çok zor uğraşacağız daha. Böyle daha güçlü olmak için bunu yenince ben biliyorum ne yapacağımı. Mete koysa ene mete ene onu öldürelim. Sniper gücü. Teke tek gireceğiz oğlum seninle. Yendim artık, on kupa alıyoruz. Hep arkadaşlar. Yes be. Şimdi şey tamam. Böylece oynayalım ki fazla bir şeyimiz olmasın da. Kutlular olsun da senin ne işin. Böyle şeyler olmaz. Onu almayalım ya. Çok kötü olur. Çünkü zor uğraşacağız. Şimdi videonun sonuna geleceğiz. Birazcık daha oynayalım. Bir oyun oynayacağız. Videonun sonuna geleceğiz. Hani oyun bitiyor. Böyle yapalım. Unuttum. Şey buradaydı ya. Abi. Aldık tamam. Bu son oyun videonun sonuna geleceğiz. Başladık şimdi. Üf o beni yener ha. O nasıl bir karakter? Ben seni sik. Senin bacının ismi ne lan? Bacının anı öğrenek sonra.
Şimdi hadi hadi bir kişi daha bulalım. Onu öldüreceğim ben ya. Çünkü çok güçlü. Of lan adam bombayı fırlattı. Anasını sikeyim. Ananı. Ya öldük. İkinci levelde de öldük ya. Böyle prim kazanıyoruz bilmiyorum ya. Şimdi videonun sonuna geldik arkadaşlar. Abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şükür de biz videonun sonuna geldik. Sağda solda iki video var arkadaşlar. Görüşürüz.